Merhabalar, ben Halil İbrahim Ceyhan. O Ne Diyor'da sizin için bana gönderdiğiniz soruları cevaplamaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Bayağı soru birikmiş. Bakalım mı? Diyelim ki yemek yediğin bir restoranda ödediğin hesabın yarısını geri alıyorsun. Ama bir şart var. Siparişin her seferinde tamamen rastgele geliyor. Kabul eder miydin? Etmezdim. Oh, sana hep evinde gibi hissettiren o kişi kim? Annem. Daha önce sektörde aşırı kaprisli ve gıcık oyuncularla karşılaştınız mı? Bu neymiş böyle ya dediğiniz bir anı var mı? Evet, karşılaştım ama sonrasında diyalogla birçok şey çözülüyor. Kim olduğunu söylemek tabii ki hayır ama evet, değişik insanlar var. Günlük hayatta tanınmak seni daha çok eğlendiriyor mu yoksa bazen keşke kimse beni tanımasa dediğin oluyor mu? Bazen oluyor, evet. Keşke bazen kimse tanımasa dediğim anlar oluyor. Çünkü ben çalışırken de genelde dört duvar arasında iş yapıyorum gibi hissediyorum. Dışarıya çıktığım zamanki o bilinirlik, tanınırlık bazen garip de gelebiliyor, rahatsız edici de olabiliyor. Gonca Vuslateri gerçekte de bu kadar enerji bombası mı? Tamamen bir enerji bombası, inanılmaz bir birikimi var, inanılmaz bir tecrübesi var. Birçok konuyla alakalı başka başka şeyler öğrenebiliyorsunuz ve onu oynarken canlı canlı izlemek gerçekten çok keyifli. İyi ki var Gonca. Ünlüler de kredi kartının asgarisini ödüyor mu? <laughs> Bu yani ben ödemiyorum. Normal kartımın borcunu ödüyorum ama belki vardır ödeyenler, bilemiyorum. Bu soruyu geçiyorum. Setin enlerini sıralamak istersen setin en komiği, en güleni, en çok güldüreni, en çok yemek yiyeni kimler? En komiği Cengiz abi, en güleni yine o, en güldüreni yine o. Ama her birimizin enerjisi çok güzel. En çok yemek yiyen, çok fazla yemek yiyen yok ya bizim sette. Yani saatler denk geldikçe yiyoruz. Bir arkadaşına borç verip geri almak için en mantıklı yöntemi bulacak olsan ne yapardın? Verdiğim borçlar var ama henüz bir yöntem bulamadım. En yakın arkadaşınla bir ortak cüzdan oluşturacak olsan en çok hangi harcama konusunda tartışırdınız? Parfüm galiba. Ben daha çok alırdım. O da alırsa tartışma konusu olabilirdi. <laughs> Leyla dizisindeki favori sahneniz nedir? 25 veya 26. bölümde eski evin önündeki ağlama sahnesi ve babasıyla olan dertleşme sahnesi çok iyi bir sahneydi. Duygusu da çok güzeldi. Bu da pas. Sırf birini etkilemek için bilerek cool, mesafeli davrandığın oldu mu? Bak ben çok ilgilenmiyorum ama aslında ilgileniyorum taktiği yaptın mı? Yapmadım. YouTube arama geçmişine bakabilir miyiz ya da en azından en son izlediğim videoyu açıklayabilir misin? Garip bir şey çıkarsa söz yargılamayacağız. En son bir şarkıyı dinledim. Hiç tarzım olmayan bir şarkıydı. Ve keyifle de dinlemeye devam ediyorum. Amanati'nin I Choose Me. Bir insan sana seni seviyorum demeden de seni sevdiğini nasıl gösterebilir, ne yaparsa anlarsın. Bu davranış şekilleriyle alakalı bence. Çünkü ben biraz naif ve hassas davranmaya gayret ederim. Eğer benzer davranışlar sergiliyorsa sevdiğini söylemesine gerek yok. Seviyordur, hissederim. Geceleri TikTok ya da Reels'a düşüp şu videoya bakayım diye sabahı yok hiç.
Sosyal medyayla o kadar mesafeliyim biraz. Birini etkilemek için hangi özelliğine güveniyorsun? Zeka mı, mizah mı, yakışıklılık mı, karizma mı, hangisini öne çıkarırsın? Sanırım zeka ve mizah olabilir. Bir de kötü espri yapalım, insanlar güler. Arkadaşla iş yapılmaz diyenlerden misin yoksa güven varsa neden olmasın mı diyorsun? Bence arkadaşla iş yapılmaz. Bu da pas. Arkadaşlık ve para arasındaki en büyük sınır nedir sence? Bir arkadaşından para isteyebileceğin en büyük miktar ne olurdu? Böyle bir durumla karşılaşmadım. Sınır ne olurdu? İsteyecek olsam herhalde geri ödeme tarihini belirler ve ona göre isterdim. Çünkü bunlar çok hassas konular. Alamadığım paralar var. Şu an sektörde bir şeyi değiştirme şansın olsa neyi değiştirirdin? Galiba dizilerin sürelerini değiştirirdim ve çalışma saatlerini biraz daha düzenlerdim. Leyla dizisinde çekerken en çok zorlandığınız sahne neydi? En çok zorlandığım sahne gibi bir sahne yok ama duygusu ağır olan bazı sahneler var. Çünkü Tufan karakteri aslında masum bir karakter ama her seferinde suçlanan karakter. Onlar biraz zorlayıcı olabiliyor çünkü gerçeği biliyorsun, karakter olarak gerçeği biliyorsun ve aksi bir durumla yüzleşmek zorundasın her seferinde. Pas. <laughs> Şimdiye kadar duyduğun en saçma oyunculuk tavsiyesi neydi? İlk oynadığım dizide oynadığım karakter biraz mutsuz, çok da gülmeyen bir karakterdi ve onun bir duruş postürü vardı, vücut pozisyonu vardı. Bir yardımcı oyuncuyla beraber oynarken ben yine tabii ki o postüre büründüm, girdim ve sahneye gireceğim. Arkamdan seslenip bana şöyle demişti: biraz daha dik dursana, bence daha iyi. Yani karakter öyle duruyordu. Aa, bunda pas. Ya da pas değil ya, cevaplayayım. Libido killer denince nasıl bir davranış geliyor aklına, bir örnek verebilir misin? Bakımsız ve saçma sapan şeyler konuşuyorsa kesinlikle libido killer. Hiç şu an gerçekten 5 kuruşum yok dediğin bir an yaşadın mı? Nasıl idare ettin? Evet yaşadım, çok fazla yaşadım. Nasıl idare ettiğim konusuna gelince de tabii ki bu durumu kimseyle paylaşmadım. Limitlerine kadar yaşadım. Sonrasında da düzene girdi zaten. Abi bazen cringe bulduğun için gizlice takip ettiğin, bu ne yapıyor ya dediğin, izlediğin biri var mı? Varsa kim? Birebir izlediğim birisi, takip ettiğim birisi yok ama bazen bazı meslektaşlarımızın yaptığı değişik videolar falan ne yapıyor bu dedirtiyor bana. İşin açıkçası. İlgi çekmek adına olabilir bilmiyorum ama saçma geliyor. Yapıyorum bu sporu dediğin, kendini aşırı havalı hissettiğin bir anın var mı? Biraz meraklıyım. Alakasız birçok konuyu araştırırım. Doğrusu neyse öğrenirim. Ortamlarda bu tarz şeyler konuşulduğu zaman da doğrusunu bildiğim yanlışlar anlatılıyorsa, eğer ki karşı tarafta bunu iyi bildiğini iddia ederek anlatıyorsa onu ezerim. Ve ispatlarım. İBAN numaranı ezbere biliyor musun yoksa biri senden istediğinde İBAN ekran görüntüsü mü atıyorsun? Ezbere bilmiyorum, yazıyorum. Hiç kimseye anlatmadığın ama her düşündüğünde seni gülümseten bir anın var mı? Var. Bu illa komik olması ile alakalı değil. Benim bazı eşyalarım, materyallerim vardır. Saçma da olabilir. Bazen bir araba anahtarıdır, bazen bir bilekliktir falan. Her neyse. Beni yapacağım işler konusunda bir motivasyon anlamında bir anlam yüklemişsem onu yanımda taşırım. Sıkıldığım anlarda sadece onu bir avucumda sıkmak isterim. O da beni gülümsetir ve hadi devam et yoluna der. Has.
Telefonunda şu an en alakasız, en gereksiz ama silmeye kıyamadığın şey ne? Bize gösterir misin? Her şey olabilir. Not, bir ekran görüntüsü, bir fotoğraf. Ya bazı uygulamalar var fotoğrafla alakalı ve ben fotoğraflarla ilgili çok ilgilenmiyorum. Hep elim gidiyor sileyim diye ama silmiyorum. Bilmiyorum neden. Bir rolde o kadar kaptırdın ki normal hayatına döndüğünde bile o karakter gibi davrandığın oldu mu? Bir iki kere oldu bu. Yani önceki oynadığım karakterde oldu. Çünkü o çok tehditkar bakışları olan bir karakterdi. Bazı ortamlara girdiğimiz zaman üslupsuz davranan kişiler
Take your crypto strategy to the next level with Robinhood. Buy and sell crypto at one of the lowest cost.
oluyorsa o karakterin bazı bakışlarını attığım olmuştur. O da zaten ortamı direkt düzeltmiştir. <laughs> Pas. Oyunculuk yanında şarkıcılık da yaptığını biliyoruz. Şarkı sözlerini yazarken en çok neyden ilham alıyorsun? Aşktan mı, acıdan mı? Her ikisinden de ilham alıyorum. Bu konuda biraz çok da konuştuk galiba. İzlediğim bir şeyden de ilham alabiliyorum. Bir sözcükten de ilham alabiliyorum. Onu değişik şeylere evirebiliyorum. Aşka veya acıya evirebiliyorum. Hasrete evirebiliyorum. Çünkü oyunculuk yaptığımız için birçok duyguyu yaşayabiliyoruz. Farklı taraflardan bakabiliyoruz. O da benim için güzel bir background oluyor. Hiç sevdiğin biri tarafından sen değiştin cümlesini duydun mu? Sence insanlar aşık olunca değişir mi yoksa aşık olunca içlerinde gizli kalan şeyler mi ortaya çıkar? Yani bunu illa aşka bağlamak gerekmiyor. Sen değiştin cümlesini duydum. Fakat bu normal arkadaşlıklar arasında duyduğumuz şeylerden bir tanesi. Çok yoğun vakit geçiriyoruz iş hayatında, çok yoğun çalışıyoruz. Eskisi gibi insanlara vakit ayıramadığınız zaman hiç yapmadığınız bir şeyle alakalı sen değiştin cümlesi geliyor. Veya size hiç davranılmayan bir tavırla size gelindiğinde bir dakika sen bunu normal hayatında da yapmazdın, şu an neden yaptın gibi bir şeyle dönüş yaptığınızda sen değiştin cümlesi geliyor. Bu da bana garip geliyor. Eğer setlerde yasaklı bir kelime olsa hangi kelimeyi yasaklamak isterdin? Hadi. Çünkü set hazır. Hadi. Ve sete gidersin 15 dakika sonra, 20 dakika sonra hazırdır o set. Bir senin WhatsApp mesajlarını inceleyerek seninle ilgili 3 şey çıkartmak zorunda olsa sence hangi 3 özellik hakkında kesin yargıya varır? Birçok mesaja cevap vermediğimi görür. Çok kısa cevaplar verdiğimi görür. Ötelediğimi görür yani muhtemelen. Hiç başka bir ünlüyle karıştırıldığın oldu mu? Oldu. Hatta peşimden koşuldu. O olmadığımı öğrenilince de <laughs> bir mağazaydı bu. Ben yardımcı olmak için gelmiştim size sadece dedi ve sonra itiraf etti. Diyelim ki bugüne kadar oynadığın tüm karakterler bir araya gelip senin hakkında konuşuyor. Sence en çok hangi karakterin sana kızardı ve en çok hangisi bu adam fena oynamadı derdi? En çok herhalde Tufan kızardı bana ve en çok da Yaman fena oynamadı derdi. İlk dizideki karakter. Çok güzel bir soru da çok ilginç bir soru bu. Diyelim ki hayatın bir bilgisayar oyunu ve şu an ayarlar menüsündesin. Kendine dair bir özelliği %20 arttırma hakkın var ama başka bir özelliği de 120 azalacak. Hangi özelliğini güçlendirirdin? Hangisini feda ederdin? Biraz umursamazlığımı arttırırdım. Güven mevzusunu da azaltırdım. En son izlediğin ve keşke unutup tekrar izleyebilsem dediğin bir film ya da dizi var mı? İki tane var aslında. Bir tanesi en son izlediğim Maymunlar Cehennemi serisini izledim. Gayet iyi bir iş çıkartılmış. Gerçekten çok geç izledim bunu. Ve Vikingler.
Vikingler serisi çok iyiydi. Travis Fimmel. Hayatta en çok neye şükrediyorsun? Hangi şeyler seni gerçekten iyi hissettiriyor ve içinden iyi ki bunlara sahibim dedirtiyor? Bu gerçekten aile. Çünkü iyi anınızda, kötü anınızda, kaybettiğinizde, kazandığınızda hep yanınızda olan ve destekçi olan tek kişi aileniz. İyi ki onlar var, iyi ki onlara sahibim. Şimdiye kadar tanıştığında hayalindeki gibi çıkmayan biri oldu mu? Hani uzaktan aşırı cool, aşırı havalı gözüküp yanına gelince bu muymuş ya dediğin bir insan var. Çok. Aşık olunca mantığını tamamen devre dışı bırakan biri misin? Yoksa hep bir kontrol manyağı oluyor mu? Hep bir kontrol manyağı oluyor. Çocukluğuna dair unutamadığın bir anı var mı? Hani gözlerini kapatınca bile film gibi aklına gelen. Çocukluğum benim Sivas'ta geçti. Ve çok fazla sokakta oynardım. Bütün o anları hep hatırlarım çünkü artık böyle metropol şehirlerde çocukların bu tarz ayrıcalıkları bence yok. Çünkü güven ortamı da iyice bitmek üzere ve bitti. Aileler hiç kimseye güvenmiyor ama benim çocukluğum çok keyifliydi. Onu hatırlarım. Aşkı bir duygu mu yoksa bir seçim mi görüyorsun? Yani insan gerçekten istemeden aşık olabilir mi? İstemeden aşık olmaktan kasıt görür görmez aşık olmaksa evet bu olabilir. Ama seçim mi yoksa gerçekten duygu mu? Gerçekten duyguyla devam edilmesi gereken bir şey. Yani ilk görüşte aşk mevzusu gerçek olabilir ve bu duyguyla alakalıdır bence. Seçim değildir. Seçemezsin ki. Sadece tek bir sosyal medya özelliğini kullanma hakkın olsaydı hangisini seçerdin? Hikayeler mi, DM mi, post atmak mı yoksa sadece beğenmek mi? Post atmak. Yapmıyorum ama post atmak. Bize kendin hakkında öyle bir şey söyle ki duyunca yok artık Halil İbrahim bunu yapmaz diyelim ama aslında kesin yapıyorsundur. Mesela gece 3'te kalkıp tatlı falan yemek gibi. Yani bunu bilerek mi yazdınız bilmiyorum ama öyle ayda bir, yani 2 haftada 3 haftada bir çikolata krizim tutuyor ve gece kalkıp ne varsa yiyorum çikolata adına. Sonra da çok pişman oluyorum. Oyunculuğa başlamadan önce bu sektörde kesin şöyle olur diye düşündüğün ama girdikten sonra tam tersini gördüğün bir şey var mı? Dışarıdan ve oyunculuğa başlamadan önce oyuncu olan insanların hayatlarıyla alakalı çok rahat, çok konforlu olduğunu düşünüyoruz. Fakat işin içine girdiğin zaman çok uzun saatler çalışmak ve oyunculuğu gerçekten zor noktalarıyla karşılaştığında başa çıkma durumu çok zor. Yani ekrandan göründüğü gibi değil birçok şey. Yargılayan, dert anlatan, dinleyen arkadaş grubunda sen hangisisin? Ben dinleyen arkadaşım. Evet, dinleyen. Bir ilişkiye başlarken benim için olmazsa olmaz dediğin şey ne? Güven, güven. Ve onun %20 azalttık biz galiba, değil mi? <laughs> Diyelim ki bir rolde o kadar başarılı oldun ki insanlar seni karakter sanmaya başladı. Her gittiğin yerde sana o karakterin ismiyle sesleniyorlar. Hangi karakter olsun isterdin? Yaman. Yaman. Bir oyuncunun başarılı olması için yüzde kaç yetenek, yüzde kaç çalışma gerekli? Bence %60 yetenek gerekli, %40 çalışma. Yani bu aslında dengeli de olması gereken bir şey ama ne kadar yeteneğiniz varsa çalışmazsanız hiçbir şey olmaz. Yani oyunculukta şey vardır ya, Ya birçok meslekte vardır bence. Ben oldum, olmamış gibi davranmak lazım. Yani her zaman farkındalığı açık, yeniliklere açık, öğrenmeye açık olmak lazım. Bence bu her iş için geçerli bu arada. İnsanların para kazandıktan sonra değiştiğini düşünüyor musun? Sence para insanın gerçek yüzünü mü gösterir yoksa insanın karakterine hiç etkisi olmaz mı? Bu parayı ne zaman, nasıl kazandığınla alakalı bir durum bence. Gerçek yüzünü gösterim çünkü bu çok karmaşık bir soru. Şöyle karmaşık bir soru. Siz para kazandıkça etrafınız da farklılaşıyor veya eski hayatınızdaki insanlar da farklılaşıyor ve siz de ona göre belki bir gard edinmek zorunda kalabiliyorsunuz. Bu da zor bir durum ama karakter çok önemli. Yani eğer zor elde etmişseniz, karakteriniz de sağlamsa paranın sizi değiştirdiğini düşünmüyorum. Etrafınızı değiştiriyor ama yargılar geliyor. Bugüne kadar kendin hakkında yapılan en saçma haber neydi? Okuyunca bunu nereden uydurdular dediğin bir şey var mı? O kadar çok var ki. O kadar çok var ki hayatımda asla olmayan insanlar, asla gitmediğim yerler, asla görüşmediğim konular, bir sürü. Bugün O Ne Diyor'ya gönderdiğiniz, bende merak ettiğiniz soruları cevaplamaya çalıştım. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.